Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Sınav giderek yaklaşıyor, video konu anlatımları artıyor ve elbette ki soru çözümleri de peşinden geliyor. Bu sınava en iyi bir şekilde hazırlanacak, güzel sonuçlar alacaksınız, buna eminiz. Bugün konumuz ne? Polinomlarda çarpanlara ayırma ile ilgili soru çözümü yapacağız. İlk örneğimiz ortak parantezi alma ya da gruplandırma şeklinde gelen soru. X eksi y sekiz, <clears throat> özür diliyorum, y eksi z beş olduğuna göre bu ifade kaça eşittir? Yapmamız gereken şey ortak parantezi almak. Şu ikisini x, şu ikisini de y ortak parantezine alabiliyorum. X parantezinde x eksi y artı y paran-, pardon özür diliyorum, z parantezine alıyorum burayı. Y eksi x. Şimdi arkadaşlar x eksi y'nin sekiz olduğunu biliyorum. Burada yerine yazalım. E, x eksi y sekiz ise burası eksi sekiz olacaktır. Burası sekiz x, burası eksi sekiz z. Yani sekiz parantezinde x eksi z lazım şimdi de bana. Ancak karşıda x eksi z yok. Ne yapacağım? Dikkat edin, şu ikisini taraf tarafa toplarsanız y'ler gidiyor. X eksi z eşittir on üç kalıyor. Şimdi buraya on üç verirseniz sekiz kere on üç cevap yüz dört. Sevgili arkadaşlar, bununla ilgili hemen bir pratik yöntem hatırlatayım size. Ee, ortak parantezi alma sorularında değer vererek çözüme ulaşabilirsiniz. Hem de çok kolay. Ortak olan harf hangisi? Y mi? Y'ye sıfır verin. Y'ye sıfır verirseniz x sekiz olacaktır. Z de eksi beş olacaktır. Şimdi y sıfır olduğu için şunlar gidecek. sekizin karesi altmış dört. Eksi beş ile sekizin çarpımı eksi kırk. Başında da eksi var. Artı kırk. Cevap yine yüz dört çıkacak. Daha kolay oluyor bu çözüm. Hatta bir sonraki soruda yine epey bir ortak parantezi alma var. Hadi bu mantıkla önce çözelim, sonra ortak parantezi alalım. Ee, C'ye sıfır verelim bu sefer. B dört olur. B'ye dört verirsem A sekiz olur. Yani istediğim değeri verebiliyorum. C'ye sıfır verdiğim için içinde C olan bütün terimler gidecek. B dörttü, on altı. A sekizdi, sekiz kere dört otuz iki, eksi otuz iki. <clears throat> Özür diliyorum. dört kere sekiz otuz iki. Eksi on altı bölü otuz ikiden yanıt eksi bir bölü iki. Yani E şıkkı. Hocam böyle ezber yöntemler öğretme bize. Aslında ezber yöntem değil. Burada bir sadeleştirme var. Sadeleştirmeler varsa bunların değerlerinin kaç olduğunun bir önemi yok. Bunların aralarındaki farkların önemi var. O farkı da zaten bize vermiş. Ama yine de esas yöntemi de gösterelim. Ee, şu ikisini A parantezine alabilirim. Şu ikisini B parantezine alabilirim. B parantezinde B eksi C.
Artı A parantezinde C eksi B. Güzel. Şurada da şu ikisini C parantezine alayım. C parantezinde C eksi A. Güzel. Artı şöyle yapalım mı? B parantezinde A eksi C. Şimdi B eksi C kaç? dört. Sen dörtsün. Sen dört, eksi dört olursun bu durumda. Tamam. C eksi A'yı bilmiyorum ama dikkat edin. A eksi B dört. B eksi C de dört. Taraf tarafa toplayayım. B'ler gider. A eksi C sekiz olur. O zaman burası sekiz ise burası da eksi sekiz olacaktır. Şimdi dört B eksi dört A bölü sekiz B eksi sekiz C. dörde bölersek her tarafı B eksi A bölü iki parantezinde B eksi C mi olacaktır? Evet. B eksi A, A eksi B dört ise B eksi A eksi dört, B eksi C dört. Eksi dört bölü sekizden yanıt eksi bir bölü iki olur. Ama gördünüz mü? Değer vererek ne kadar da çabuk çıktı. Böyle sadeleştirme sorularında bunu kullanın. Zamandan kazanın. Mesela burada da değer verebilirsiniz. Çok güzel. Hatta süper değerler verelim. Mesela ha, sadece cevap şıkları çok fazla karışık olmasın diye gıcık değerler verin. Mesela A'ya üç ver, B'ye beş ver gibi deneyebilirsin. A'ya üç, B'ye beş verirsek dokuz eksi yirmi beş artı yirmi eksi dört. üç, beş eksi iki artı. Aa, üç, beş verdiğimizde tanımsız çıktı. Dikkat etmeniz gereken bir tek husus var. Payda sıfır olmasın. Ben de onu bulmuşum. beşe üç verelim. yirmi beş eksi dokuz artı on iki eksi dört. beşe üç verirsek iki, iki daha dört. Şimdi kaç oldu burası? on altı, on iki, yirmi dört bölü dörtten altı. Cevap şıklarında şuna bakacaksınız. A'ya beş, B'ye üç verdiniz ya. beşe üç verdiğinizde cevabın iki çıkması lazım. Sanırım doğru cevap bu. Ama biz yine de normal yöntemle yapalım. A kare eksi B kare. A eksi B parantezine A eksi B A artı B dört parantezinde B eksi bir. Ama herhangi sonraki başka bir ifade gelmeyecek. Yani sadeleştirme yapamayacağım. A eksi B A artı B dört çarpı B eksi bir. Tekrardan bir ortak paranteze alınamıyor. Çünkü burada özel bir durum var. Bakın o durumu size söyleyeyim. A kareyi yazarsın, şunu eksi parantezinde yazarsan B kare eksi dört B artı dördü görürsün. Yani aslında bu yukarıdaki ifade A kare eksi B eksi ikinin karesi. Burada iki kare farkı uygularsan A eksi B eksi iki çarpı A artı B eksi iki bölü aşağıda da ne var? A eksi B artı iki. Dikkat edin, şu eksiği dağıttığınızda eksi B artı iki olacağı için şunlar gider. A artı B eksi iki kalır. O da B şıkkı olacaktır.
Yukarıdaki şekil A B C kareleri D E dikdörtgenlerinin birleşiminden oluşmuştur. A B C karelerinin kenar uzunlukları sırasıyla dört x. Burası dört x. X, şurası x ve y birimdir. Demek ki şurası da y. D ve E dikdörtgen zaten. Buna göre aşağıdakilerden hangisi D ve E bölgelerinin alanları toplamını veren cebirsel ifadenin bir çarpanıdır? Ee, D ve E'nin toplamını bulmam gerekiyor. Buranın alanı dört x. Şöyle yaparım. Tüm dikdörtgenin alanını hesaplarım. Dikdörtgenin alanından şu üç tane karenin alanını çıkartırsam geriye kalan kısım şu ikisinin alanı olacaktır. Doğru mu? Doğru. Mantıklı. Başka bir şekilde yapabilir miyim? Vallahi yapabilirim. Onu da gördüm yani. Nasıl mı? Bakın şimdi arkadaşlar. Burası y birim. Şurası x birim. Y'den x'i çıkartırsanız bu dikdörtgenin kısa kenarını verir. Yani şurası y eksi x, öyle değil mi? Yine burasına baktığımızda dört x, beş x, üç x, pardon dört x, beş x, şurası da y. Uzun kenar beş x artı y olmayacak mı? Böyle düşünsek. Tamam. dört x, x buraya beş x kaldı. Güzel. Peki şurası nedir? beş x artı y'den mi gidelim? Hayır, şuradan gidelim. Burası da dikkat edin x artı y'dir. Oh be, dikdörtgenlerin kısa ve uzun kenarlarını buldum. Y eksi x, beş x. Ha, şurayı da bulayım, özür diliyorum. Buranın tamamı dört x. dört x'ten x çıkartırsam buraya ne kalır? üç x kalır. Tamam. O zaman bunun alanı beş x çarpı y eksi x artı bunun alanı üç x çarpı <clears throat> özür diliyorum, x artı y. Burada ortak parantez alırken x parantezini alabilirim. X parantezini alırsam burası beş y eksi beş x olacak. Burası da x parantezlerini aldığım için bunları ayırıyorum. üç x artı üç y olacak. Wow, güzel bir şey geldi aslında. üç x eksi beş x, sekiz y eksi iki x. Tekrardan iki parantezini alırsak dört y eksi x. Bu ikisinin alanları toplamı iki x çarpı dört y eksi x oluyor. Cevap şıklarında dört y eksi x'i gördüğümü hatırlıyorum. Tekrar edelim. Bu dikdörtgen ilk önce şuradan düşündüm aslında. Tüm alanı bulayım, şunları çıkartayım. Sonra dedim ki ne gerek var? Bu kare dikdörtgenlerin kısa ve uzun kenarlarını bulalım. Peki şu kısa kenarı nasıl buldum? Ee, burası y birim, burası x birim. Y'den x'i çıkart. O zaman bu kısa kenarı verecek. Uzun kenarı nasıl buldum? Burası dört x birim, şurası x birim, tamamı beş x burayı verecek. Aynı şey bu dikdörtgen için de geçerli. X, Y. O zaman bu kenar x artı y. Burası ise dört x'ten x'i çıkardım. üç x kaldı ve hesabımı yaptım. Diyorum, hemen bir sonraki soruya geçiyorum.
X ve Y sayılarının kareler farkı yedi. Yani x kare eksi y kare yediymiş. Her birine üç eklenirse kareler farkı yirmi beş. Hmm. X artı üçün karesi eksi y artı üçün karesi eşittir yirmi beş. Şimdi buradan ne yapabilirim ben? Dikkat edin lütfen. Ee, açabilirim de iki kare farkı olarak da gidebilirim. Buna göre bu sayının toplamlarının karesinin, yani şunu istiyor benden, farklarının karesine oranı nedir diyor. Hmm. Birkaç tane yöntem var. En mantıklısı şu olacak herhalde. Açacağım. X kare artı altı x artı dokuz bunun karesi. Y kare eksi altı y eksi dokuz da bunun karesi. Yani aslında y kare artı altı y artı dokuzdur ama eksiyle çarparsam gidecek yirmi beş. Arkadaşlar bakın şunlar gitti. X kare eksi y kare artı altı parantezinde x eksi y eşittir yirmi beşi bilinçli olarak buldum. Çünkü x kare eksi y karenin yedi olduğunu biliyorum. At karşı tarafa altı tane x eksi y on sekiz olur. <clears throat> Özür diliyorum. altı tane x eksi y on sekiz ise x eksi y kaç olacaktır? üç olacaktır. X eksi y üç ise x eksi y çarpı x artı y eşittir yedi idi. Bu üç ise bu yedi bölü üç olur. Ya da üç karşıya gönderin göreceksiniz. yedi bölü üçün karesi kırk dokuz bölü dokuz bölü üçün karesi dokuz. Ters çevirip çarptığımızda kırk dokuz bölü seksen bir yani E şıkkı cevap olarak çıkacak. Burada neden durduğumu düşündüm. Dedim ya birkaç tane yöntemi var. Oradan da yapılabilir ama oradan uzun olacaktı. O yüzden vazgeçtim. İki kare farkı olarak açabilirdiniz. X artı üç eksi y eksi üç x artı üç artı y artı pardon artı y artı üç şeklinde. E, fakat x eksi y'yi bilmiyorum. Şunlar gidiyor. X eksi y çarpı x artı y artı altı eşittir yirmi beş olacak. Burada biraz tıkanacaktım. Çünkü x kare eksi y kareyi biliyorum ama x eksi y'yi bilmiyorum. Ha bu arada bunlara değer veren de olur. Mesela x'e dört y'ye üç veririm hocam. dördün karesi eksi üçün karesi yediyi sağlıyor. Bir değer için sağlar. Ancak aşağıdaki denklemde x'e dört y'ye üç verdiğinizde sağlamıyorsa hatalı yapıyorsunuz demektir. Çünkü iki bilinmeyen varsa iki denklem oluyor genellikle biliyorsunuz. Bu kesrin sadeleşmiş şekli buymuş. Hemen kafamızı kullanalım. Aşağıdaki ifadeyi çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. Nedir bu? Eksi dört ile artı bir yani x eksi dört çarpı x artı birdir. Tamam mı? Bu cepte. Şimdi aşağıdaki ifade x eksi dört çarpı x artı bir ise bu sadeleştiğinde x eksi dört kaldıysa demek ki sadeleşen değer x artı bir. E sadeleştiğine göre yukarıda da x artı bir olması gerekiyordu. Şimdi ne yapacağım? Şimdi ise bunu dağıtacağım. X kare Artı üç x artı iki x kare eksi üç x eksi dört. Sadeleşmemiş hali budur. Peki benden istediği k ve p değil mi? Bu durumda k üç olacak, p iki olacak. üçten iki çıkar bir. Yani ilk önce hangi terimin sadeleştiğini buldum. Nereden buldum? Bunu çarpanlarına ayırdığımda x artı biri artık burada göremiyorum. Demek ki sadeleşen o. Her iki tarafta da olması gerekiyor. Her iki tarafı da x artı bir ile çarptım. Evet, x artı y iki verilmiş, karelerinin toplamı on. X küp artı y küp değeri kaçtır? Sevgili arkadaşlar, kafadan sayılarla gidebilirsiniz ama çoğu zaman rasyonel olacak şekilde verirler. Bunu seçerken ben tam sayı olsun demiştim. Neden? Hızlıca şunu düşünebilirsiniz. Toplamları iki farklı, kareleri toplamı on olan iki sayı. Bir kere birebir desen olmayacak değil mi? üçe eksi bir gibi, yani negatif sayıların da işin içerisine girebileceğini düşünürseniz eğer, iki bilinmeyenli iki denklem olduğu için her ikisini de sağlıyor mu üçe eksi bir? Burada da sağlamak zorunda. üçe eksi bir verin, yirmi altı çıkacaktır cevap. Ama genellikle bunu yapmayın diye Ö S Y M'de ne yapar? Rasyonel veriyor artık. O zaman ne yapacağız? Küple ilgili formüllerden en kullanışlı olan, benim en sevdiğim x artı y'nin küpü eşittir x küp artı y küp artı üç x y x artı y. Neden en çok bunu seviyorum? Çünkü buradan tüm formüllere ulaşabiliyorum. Aslında x artı y'nin küpünü açtığımızda o dört terim vardı ya. Ortada ikisini üç x y parantezine aldığımda ortaya çıkan sonuç bu. Ve tüm formüllere buradan ulaşıyorum. Formülü ezberlememe gerek kalmıyor. Bunu da ezbere bilmiyorum. O kafadaki mantıktan sürekli olarak çıkartıyorum. Şimdi olay şu. X artı y'nin iki olduğunu biliyorum. Evet. E, x küp artı y küp arıyorum ama x çarpı y'yi bilmiyorum. Bunun için de kare almayı kullanacağız. X artı y iki mi? Karesini al. X kare artı iki x y artı y kare eşittir dört olacak. Şu ikisinin toplamı kaç oluyor arkadaşlar? onmuş. Karşı tarafa atın. iki x y eşittir eksi altı. X y çarpımı eksi üç olacaktır. O zaman şuraya eksi üç koyalım. ikinin küpü sekiz. X küp artı y küp. Eksi dokuz iki ile çarp eksi on sekiz. Kakala diğer tarafa yirmi altı eşittir x küp artı y küp olacaktır. Devam edelim. X eşittir y artı bir, bir bölü x küp eksi y küp on altı bölü yedi. Buna göre x y çarpımının sonucu. Yani şöyle yapalım mı bunu? X küp eksi y küp ters çevirirsek yedi bölü on altı demiştik ya, rasyonel çıkabiliyor. X eksi y de bir. Bizden istediği x çarpı y. Az önceki formülü tekrar hatırlayacağım. Bu sefer diğer haliyle eksili olanı. X eksi y'nin küpü eşittir x küp eksi y küp eksi üç x y x eksi y. Bakın bu sefer de tüm işaretler eksi oluyor. Bu yönden kullanırsanız formülü. E x eksi y bir. X küp eksi y küp yedi bölü on altı. X eksi y bir ise burası da bir. yedi bölü on altı eksi üç x y. üç x y bu tarafa.
bir bu tarafa. yedi bölü on altı eksi birden yediden on altı çıkar. Eksi dokuz bölü on altı oluyor ve sadeleştir. Eksi üç bölü on altı aradığımız sonuç olacaktır. En sade hali. Böyle en sade hali sorularında da tek bir bilinmeyen varsa direkt sıfır veriyorum ben. Bakın sıfır verdiğimde eksi bir bölü dokuz. sıfır verdiğimde eksi bir bölü eksi bir yani bir. Bunun sonucunu böleceğiz. sıfır verdiğimizde iki bölü altı yani bir bölü üç. Hop. Eksi bir bölü dokuz ters eksi bir bölü üç. sıfır verdiğinde eksi bir bölü üç olan şık hangisi? Ee, eksi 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 başka bir eksi yok mu? Aa, eksi bir bölü eksi dokuzdan artı bir bölü dokuz oluyor. Özür diliyorum. sıfır verdiğimizde cevabın bir bölü üç çıkması lazım. sıfır verdiğimizde bir bölü üç çıkan cevap bu. O zaman doğru cevap bu olacak. Ama yine normal yöntemi göstermemiz lazım. Şimdi iki a kare eksi a eksi bir çarpanlarını ayırmanın en zor olduğu kısım a karenin katsayısı varsa. iki a kare eksi a eksi bir eksi bir ile artı birin çarpımı bu. iki a'ya a dersek bakın bununla bunu çarp eksi iki a. Bununla bunu çarp artı a. Topla ortadakini verdi mi? Verdi. O zaman çaprazlama parantezi alırsın. Yani karşılıklı çarpıyorsan çaprazlama, taraf tarafa çarpıyorsan karşılıklı paranteze alınır. O zaman bu a artı bir değil, a özür diliyorum. A eksi bir çarpı iki a artı bir burası. Bu kolay. A eksi üç, a artı üç. O burada gene gıcık bir ifade var. Ee, artı bir, eksi bir düşünelim. Bu sefer iki a'yı bununla çarpayım. A'yı bununla çarpayım. Böylelikle artı iki a eksi a'dan artı a'yı verdi ve bu sefer yine çaprazlama parantezi alacağım. iki a eksi bir, a artı bir. Aşağısı iki kare farkı, dikkat edin lütfen. iki a eksi bir, iki a artı bir. Çok şükür şunlar gidecek artık, gördüm. Buraya geldiğimizde ters çevirirsek bu üç ile iki mi? A artı üç, a artı iki. A artı üç, A artı iki. Neden? Çarpımları altı, toplamları beş olan iki sayı. Bu da bir ile iki. Çarpımları iki, toplamları üç olan iki sayı. Ters çevirdiğimiz için artık bu paydaya gelecek. A artı iki, A artı bir. Arkadaşlar iki A eksi bir gitti. iki A artı bir gitti. Hmm, A artı üç gitti. A artı iki var mı? Şu gitti. A artı bir gitti. A eksi bir bölü A eksi üç kaldı. Zaten işaretlediğimiz cevap da oydu. Evet ve geliyoruz. Bir tane daha soru çözeceğiz. Yine gıcık olan sorulardan bir tanesi. Ancak unutmayın. Buradaki kök A ifadesi hmm, yani çarpanlara ayırmada köklü ifadeler genellikle bize zorluk çıkartır. O yüzden ben diyorum ki kök A'ya t diyelim. Kök A'ya t dersek t kare eksi üç t eksi yirmi sekiz bölü t eksi yedi. Bakın çok daha kolay oldu. Şimdi çarpımları eksi yirmi sekiz, toplamları eksi üç olan iki sayı. Eksi yedi ile artı dört T eksi yedi çarpı t artı dört. Aşağıda da t eksi yedi var. T eksi yediler gitti. T artı dört kök a artı dört aradığımız cevap olacaktır. Diyoruz. Böylelikle çarpanlara ayırma ile ilgili soru çözümlerimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.